Okul çıkışı BİM'e uğradık. Bayağı ucuz indirimdeydi bir şeyler. Mesela şu toparlayıcı 35 liraya düşmüştü. Bir de şu takı düzenleyici. Bu da 15 liraya düşmüştü. Şu ananaslı lamba çocukların odası için aldım. 25 liraya düşmüştü. Şu da üçlü olarak 18 lira falan gibi bir fiyatı vardı. Bir de şu takı askılığını aldım. Bunu kendi odama aldım. Diğerini kızlar için aldım. Şunu. Bunu da kendi odam için aldım. Takı askılığı. Bu da çok uygundu ya. 20 lira falan mıydı? Öyle bir şeydi ya, yanlış değilsem. Uygundu yani. Bayağı indirimdeydi her şey. Bir tane daha diğer kız için aldım. Takı düzenleyici. Bir tane de fotoğraf çerçevesi. Bu da 14 lira gibi fiyatı vardı. Aldıklarım bu kadar arkadaşlar. Aldım arkadaşlar. Göstermeyi unuttum size. Jüt yuvarlak kilim. Bunu banyo için aldım. Eğer banyoya güzel olmazsa kızların odasında kullanırım ya da başka bir yerde değerlendiririm. Bir de banyo için raf aldım. Böyle tekerlekli 3 katlı. Onu da az sonra banyoyu düzeltirken gösteririm. Banyoda o şimdi. Banyo düzenlendiğimiz zaman tekrar açarım kamerayı. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir şey aldım. Bu düzenleyici 3 katlı tekerlekli bir de bu. Şimdi bunu şu kenar için aldım. Şuraya koyacağım. Buradaki ıvır zıvırı da üst dolaba koyacağım. Üst dolaptaki şunları düzenleyiciye koyacağım. Buraya da o büyükleri koyacağım arkadaşlar. Hadi birlikte yapalım.
Evet, şimdi aldığım halıyı sereceğim buraya. Şöyle sereyim.
Bu iki çekmeceyi düzenleyeceğim. Kızlar karıştırıyor işte benim eşyalarımı, tokalarımı falan. Burada da düzleştirici, saç kurutma makinesi falan var. Hadi birlikte düzenleyelim.
Şimdi arkadaşlar sizle beraber dereotlu poğaça yapacağız. Ben dereotla maydanozu böyle doğradım ikisini. İsterseniz soğan da koyabilirsiniz bunun içine. Biraz da isterseniz zeytin koyabilirsiniz. Benim çocuklar zeytin yemediği için, soğan da tercih etmediğim için koymuyorum. 2 yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt, 3,5-4 su bardağı yakın un.
Tuz, pul biber, bir tane hamur kabartma tozu. İsterseniz içine yuvarladığınız zaman ya peynir ya çökelek koyabilirsiniz. Ben çökelek koyacağım bugün. Hadi yapmaya başlayalım. İki tane yumurtanın sarısının bir tanesini ayırıyoruz. Şöyle. Şimdi bunu 15 dakika dinlendireceğiz. Sonra arasına çörek koyup yuvarlayacağız. Sonra yumurta sarısı sürüp fırına süreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi küçük küçük bezeler alıyoruz elimize. Şöyle yaparaktan şöyle azıcık azıcık koyuyoruz. Siz istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Peynir, kaşar peynir olur, normal peynir olur, poğaça peynir. Şöyle yuvarlıyoruz. Tepsiye diziyoruz.
Yumurta sarısı süreceğim. Üstüne küncü dökeceğim. Sonra fırına. Şöyle yumurta sarısı sürüyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar atom kurabiye yapacağız. Atom kurabiye için bir yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı yoğurt, bir su bardağı şeker, 125 gram tereyağı ya da sana yağı, 4,5 su bardağı da un. Buranın içinde de ceviz, kuru üzüm, bir de çikolata parçacıkları var. Şimdi bir tane vanilya, bir tane kabartma tozu. Hadi yapmaya başlayalım.
Evet, hamurumuz gördüğünüz gibi oldu. Şimdi bu malzemeleri ekleyeceğim. Bir tık elimle yoğuracağım. Sonra yuvarlayıp tepsiye koyacağız. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün malzemeleri koydum. Daha sonra şöyle dondurma kaşığıyla şöyle alıyoruz. Şöyle yerleştiriyoruz. Şöyle elimde telefon olduğu için biraz zorlanıyorum. Böyle yapıyoruz işte arkadaşlar. Ben dizip tekrardan açarım. Arkadaşlar, çok yoruldum. Şimdi kendime soğuk bir kahve yapacağım. Bir de şu bir dilim kalmış keki yiyeceğim. Hadi biraz da dinleneyim. Evet, yaptıklarım pişti arkadaşlar. Dereotlu poğaçalarımız. Bu da atom kurabiye. Ben bir de kek yaptım. Mavi haşhaş limonlu. Ama onu görmediniz siz. Şimdi ona bir çikolata sosu dökeceğim.